Peygamber aleyhissalatu vesselamın herhangi bir dünyevi maksat için peygamberlik iddia etmediği siyerde çok barizdir. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam bütün tekliflere rağmen İslamiyet'ten ve tevhid davetinden asla ve kata herhangi bir taviz vermemiştir. Burası ayrı bir konu. Peki Peygamber Efendimiz bir ıslahatçı, yani toplumu düzelteyim maksadıyla mı peygamberlik iddia etmiştir? Tabii ki de hayır. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselamın putları reddeden, müşriklerin atalarını küçük düşüren ve aslında Mekke'nin birliğini bozabilecek bir davetle gelmesi bizzat davetini zorlaştıran ve daha büyük bir tepkiyle karşılaşmasına sebep olacak bir davetti. Bu yüzden stratejik olarak makul değildi. Zaten Mekkeliler öncesinde, yani İsmail Aleyhisselam'dan sonra Cürhüm kabilesi ve sonrasında Peygamber Efendimizin dedelerinden olan Kusay bin Kilab'ın zamanında iki defa darbe görmüştü. Bu yüzden Kureyş, Huzalıların tekrardan kendilerine galip gelmesinden korkuyorlardı. Bu yüzden Mekke'nin birliğini bozacak bir davetle gelmek, tevhid davetiyle gelmek, yani atalarını ve putları ve aslında yeni bir akideyle gelmek Kureyş'in kabul etmekte zorlanacağı bir davetti. Demek ki arkadaşlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam nefsinden gelen bir ıslahatçı olmaktan ziyade Allahu Teala'nın vahyinin etkisindeki bir peygamber olarak ıslah etmiştir.